Beraberiz. Ee, hakikaten iki yıl çok çabuk gelip geçti. Ee, ben kendi adıma ve yönetim kurulum adına güzel bir iki yıl geçirdiğimizi düşünüyorum. Yönetim kurulu seçimleri. Hepinizin şu anda bildiğim kadarıyla tek adayımız Osman Bey hazırlık yapıyor. Ee, tek aday da dahi olsa oda seçimlerine hepinizin bütün büyük bir çoğunlukla katılıp e, odamıza sahip çıkmanızdır. Ben kısaca bir iki yılın özetini geçmek istiyorum. İki yıllık süreç içinde hakikaten zor günlerden de geçtik. Biliyorsunuz ilk geldiğimizde herhalde altı ayda ruhsat almayı başaran yapı denetim kanunu başlamıştı. altı ayda ruhsatlar alınıyordu. Bu süreçler içinde gerek yapı denetim kuruluşları, gerek, gerek Çevre Şehircilik Müdürlüğü, gerekse meslektaşlarımız, belediye üçgende toplantılar yaptık. Bu sorunların en aza indirilmesiyle ilgili. Sahip çıktık. Hakikaten bugünlere geldik. Yine devraldığımız şu anda odaların en büyük gelirleri olan vizelerin kalkmasına rağmen devraldığımız mali tabloyu biraz daha üzerine katarak inşallah yeni yönetim kuruluna devredeceğiz. Önümüzdeki tüm yönetimsel erkleri, bunlardan başında milletvekilleri, belediye başkanları, tüm da daire amirlerini, daire müdürlerini ağırladık. Bundaki de ana amacımız meslektaşlarımızın sorunlarını birebir yönetimsel erke iletmesi, çözüm bulunması ve birebir diyalogtu. Hayatta kalacaktır. Bundan sonraki süreçte bugüne kadar görev yapmış olan tüm oda başkanlarıma, tüm yönetim kurulu üyelerine ve bundan sonra da bizden sonra da bu görevi devam edecek olan başta Osman Bey olmak üzere yönetim kurulundaki tüm arkadaşlarıma ben şimdiden başarılar.